Merhabalar, bugün maydonozlu poğça yapacağız. Öncelikle kabımıza malzemelerimizi ekliyoruz. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, mayalı değil kabartma tozlu olacak. Hemen pratik bir poğaça. Daha sonra maydanozlarımızı ekliyoruz. Yavaş yavaş da unumuzu ekliyoruz. Şu biraz elimizle bir karıştıralım. 2,5 su bardağı un yeterli oluyor. Unumuzu da ekledik. Kıyır kıyır olacak. Pratik. Hemen 10 dakikada oluyor. Güzelce yoğurduğumuz hamuru ceviz büyüklüğünde bezeler oluşturacağız. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu. Hemen ceviz büyüklüğünde alalım. Hatta ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük olabilir. Hemen fırın tepsimize koyuyoruz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yapmaya ben devam edeceğim. Bu şekilde yaptıktan sonra 180 derecelik fırına üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Ben yapmaya devam edeyim. Piştikten sonra yine size göstereceğim. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Evet, poğaçalarım pişti. Hemen servis tabağımıza alalım. Görüşmek üzere.